Hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Suriye'deki Beşar Esed rejimi başkent Şam ve Humus illerindeki bazı noktalarına İsrail tarafından hava saldırıları gerçekleştirildiğini ileri sürdü. Esed rejiminin haber ajansı SANA, askeri kaynağa dayandırdığı haberinde İsrail'in yerel saatte 23.30'da Şam ve Humus illerinde rejim güçlerine ait bazı askeri noktalara hava saldırıları düzenlediğini ifade etti. Başkent Şam ve çevresinde şiddetli patlama seslerinin duyulduğu belirtilen haberde, hava savunma sistemlerimiz düşman hedeflere karşı koyarak çoğunu düşürdü ifadeleri yer aldı. Anadolu Ajansı'nın aktardığı habere göre can ve mal kaybına ilişkin bilgi verilmedi. İsrail'dense konuya ilişkin açıklama yapılmadı. Başkent Şam ve Humus'ta rejim ordusunun yanı sıra İran devrim muhafızlarının emrindeki yabancı terörist gruplara ait askeri noktalar bulunuyor. Suriye yönetimi İsrail'in 17 Ağustos'ta ülkenin güneyindeki Kuneytra iline, 22 Temmuz'da Humus'a, 19 Temmuz'da Halep'e, 9 Haziran, 17 Mart, 28 ve 15 Şubat'ta Şam'a, 4 Şubat'ta ülkenin güneyindeki Kuneytra iline, 13 Şubat'ta Suriye'nin doğusundaki Deir Zor'a, 7 Ocak'ta başkent Şam'ın güneyine, 30 Aralık 2020'de de Şam'ın batı kırsalındaki Nebi Habil bölgesine saldırılar gerçekleştirdiğini duyurmuştu.